Alo?
Çok mu çaldırdım?
Yo, ben de şimdi üstümü değiştiriyordum.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İyiyim yani, evde dinleniyorum. Son bir yıldır tabii gece yarısından önce eve gelmediğim için resmen vakit geçirmeyi unutmuşum.
Boş ver evi. Beraber yemek yiyelim.
Başka bir akşam yapsak olmaz mı?
Hmm, seni böyle programsız yakalayamam her zaman. E, çalışıyorsun hep. Hadi kırma beni. Bu sessizlik evet demek mi?
Peki. Tamam.
O zaman hazırlanmaya başla. Yarım saate aldırıyorum seni. Anlaştık mı?
Tamam. Görüşürüz.
Demek ulaşılmaz iş adamını oynuyoruz ha Barış Bey? Peki. İyi akşamlar. Ben kararımı verdim. Ama bir şartım var. Sözleşmenin bazı maddelerini Barış Bey'le yüz yüze görüşmek istiyorum. Bu gece. Tamam, bekliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sakin. Tamam.
Evet efendim. Şu an teknesinde.
Bugün bütün servisi bizzat ben yapacağım. Müsaadenizle. Hayret, çalışmadan yarım gün geçirdin demek. Gerçekten çok şaşırdım.
Ne yapayım? Çalışmak beni yormuyor ki, tam tersi dinlendiriyor.
Belki bu aralar yeni kitabın için de çalışmaya başlarsın. Benim sekreter sürekli soruyor. Biliyorsun senin en büyük hayranlarından.
Az kaldı. Baskıya girmek üzere. Sen dün akşam Filya için yeni bir tekliften bahsediyordun.
Hiç merak etme. Olabilecek en iyi teklifi yaptık. Cevabını henüz bilmiyorum ama öğrenmemize çok az kaldı. Gece yarısına doğru haber gelecek.
Sizi o kadar bekletmek istemedim.
Bu davetsiz ziyaretinizi neye borçluyuz Sinan?
Telefonuma cevap verseydin haberin olurdu.
Bu özel geceyi bölmek istemedim.
İyi. Bu özel gecenizi daha fazla bölmeyeyim o zaman. Sözleşmeyi getirdim.
Geç de olsa anlaştığımıza sevindim.
Sözleşmeyi getirdim dedim. İmzaladım demedim. Anlaşma falan yok. Teklifini kabul etmiyorum.
Bunu söylemek için bu kadar yol yapmana gerek yoktu. Avukatımı arayıp söyleyebilirdin.
Sana inanamıyorum. Burada olduğumu biliyordun. Sırf bu yüzden yaptın değil mi? Beni delirtmek için.
Bu konunun seninle bir ilgisi yok benim. Her şey üzerine alınma.
Tabii canım, ne demezsin.
İster inan, ister inanma. Ben buraya Barış Bey'le görüşmeye geldim.
Sana inanmıyorum. Dün gece de söylediğim gibi.
Sen dün gece bir masal anlattın Pelin. Kendi kafanda kurduğun, inanmak istediğin bir masal. Hepsi bu.
İnandığımı değil, olanı söyledim Sinan. O kadar belli ki.
Ne söyleyeceksen söyle, dinliyorum. Ama lütfen sonra bizi yalnız bırak.
Bu kölelik sözleşmesini teklif ederken hiç utanmadın mı? Hı? Bir de avukatını göndermişsin. Geçmiş karşıma ballandıra ballandıra anlatıyor. Sanırsın başıma talih kuşu kondu.
Yapma Sinan. Gayet iyi bir teklifte bulunduk. Eğer dikkatlice okuduysan bunu fark etmemen mümkün değil.
Filia'nın değerinin iki katı fiyat, açılacak zincirin genel şefliği ya da Londra'daki şubenin şefliği.
O kadar beğendiysen sen imzala. Evet Barış Bey. Teklifinizi reddettiğimi avukatınıza da söyleyebilirim. Ama beni satın alamayacağınızı bizzat yüzünüze söylemek istedim. Neyse, bu özel gecenizi daha fazla bölmeyeyim.
Hiç üzülme Pelin. Henüz bütün kozlarımızı oynamadık. Avukatımla diğer ihtimalleri de konuştuk. Teklifi kabul etmemesi durumunda yapabileceğimiz, yani senin yapabileceğin bir şey daha var.
Ya parayı bulursa?
Onu sen benden daha iyi tanıyorsun. Bulabilir mi?
Sanmam. Kolay kolay bulamaz.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Bir an önce harekete geçelim ki hemen bitsin bu iş. Bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Evet var. Hem de çok şey var. Barış, ben artık hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. Ve evet, bunu seninle yapmak istiyorum. Ama önce geçmişimle ilgili her şeyi bilmen lazım.
Sinan da bu geçmişin bir parçası mı?
Evet.
Pelin, ben senin geçmişini bilmek istemiyorum. Yani o seni ilgilendirir. Benim için önemli olan şu an ve bundan sonrası. Sen Sinan'a karşı hala bir şeyler hissediyor musun?
Hayır. Hissetmiyorum.
Yani geçmişte halledemediğiniz bir gönül meselesi varsa beni bunun içine
Yok. Sinan'la aramızda hiçbir şey yok. Demin de söylediğim gibi ben yeni bir sayfa açmak istiyorum. Hazır olup olmadığımı anlamak için Sinan'ı görmem gerekiyormuş. Görünce de bunu daha iyi anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.